Merhabalar, bu akşam Capultv olarak Atakent İkitelli Dayanışması Kadın Atölyesi'nin polisin şiddetine ve tacizine direnkadin diyerek yaptığı yürüyüşteyiz. Hemen bakıyoruz, İkitelli Polis Karakolu'nun önündeler ve İkitelli Polis Karakolu'nda polisin buradaki temsilcilerine, Tayyip'in kahramanlarının buradaki temsilcilerine polisin gözaltındaki tacizine izin vermeyeceklerini dile getiriyorlar.
Bir arkadaşımız basın metnini okuyacak şimdi.
Halklarımıza ve iletişim araçlarına 29 Mayıs gününden bu yana hiç durmayan bir isyan var sokaklarda. Çok söylendi ama unutulmaması için tekrarlayalım. Dünyanın yarısını oluşturan biz kadınlar bu direnişin hep ön saflarındaydık. Barikata taş taşıdık. Tazyikli suyun tam önünde durduk. Gazı yüzümüze yedik. AKP hükümetinin kadın düşmanı politikalarının sonucu olan taciz ve tecavüz ve ölümleri vücudumuzda, aklımızda, benliğimizde hissettiğimizden olsa gerek aslında üzerimize düşeni yaptık. Bu süre zarfında AKP'nin sokaklarından yükselen muhalif sese nasıl orantısız bir güç ile yanıt verdiğini hepimiz biliyoruz. Tayyip Erdoğan'ın kahramanları sokaklarda dehşet saçıyor. Allah Allah nidalarıyla saldırıyor. Kimse sokakta kalmasın, durmayın, dağılın. Dağılmazsanız hepinizi gözaltına alacağız diyorlar. Diye tehdit ediyorlar. Fakat kadınlar, Tayyip Erdoğan'ın kahramanları kadınlara yönelik daha farklı yöntemler geliştiriyor. Hemen hatırlayalım neler olmuş. Dikmen'de Eylem Karadağ polis aracında çevikler tarafından cinsel tacize uğradı. Taksim dayanışmasından Mücella Yapıcı çıplak aramaya maruz bırakıldı. Gezi direnişi tutuklusu Elif Kaya, İzmir Şakran cezaevinde çıplak aramaya direndiği için 2 aylık görüş yasağına çarptırıldı. 2 gün önce ODTÜ 100. yılda kameralar çekilirken Direnirse kolu kırılır tehditleriyle gözaltına alınan Ezgi Özer, basının yanından uzaklaştırıldıktan hemen sonra yaklaşık 200 polisin arasına sokularak cinsel tacize uğradı. Polisler kadın arkadaşımızın vücuduna dokundu. Çamaşırını çıkarmaya çalıştı. Direnmeye çalıştığında ise dayak attı. Ve aslında tek bir cümleyle kendi bulundukları aşağılık durumu özetlediler. Öyle ki içlerinden biri bizim işimiz bu dedi.
AKP elini bedenimden çek! AKP elini bedenimden çek!
Atakent İkitelli Dayanışması Kadın Atölyesi olarak bugün İkitelli Polis Karakolu'nun önündeyiz. Bizler burada AKP hükümetine mezarda oturan karşımıza dikilen kahramanlarına bir kez daha sesleniyoruz. Tarih bu zulmü ve karşısında sokaklarda olan direnişi yazıyor. Sizler sanıyorsunuz ki bu yöntemlerle kadınları susturacak, medyalardan, sokaklardan, parklardan uzak tutacaksınız. Çok yanılıyorsunuz. Hatay'da kaybettiğimiz Ahmet Atakan'ın dediği gibi Abdullah Cömert öldüğünde öfkemiz bin kat arttı. Ali İsmail Korkmaz öldüğünde direncimiz bin kat daha arttı.
Ahmet'in katili AKP'nin polisi! Ahmet'in katili AKP'nin polisi!
Bu para düzeninin erkek egemen sisteminde boğulmaya çalışan kadınlar, öldürülenler, intihara sürüklenenler, taciz ve tecavüzle susturulmaya çalışanlar, bizler her gün çoğalarak sokaklarda yer almaya devam edeceğiz. Hem hesabınızı soracağız, hem de binlerce kadının da bizlerle olmasını sağlayacağız. Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması!